You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe.
Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz. Böyle sizlerle konuşmayı özlemişim. Son üç vlogtur. E, sessiz e, atıyorum e, videolarımı. E, çünkü açıkçası e, bir koşturma yine içerisindeyiz ya da ben artık bu koşturmalar bitti esasında, biliyorsunuz öncesinde yeni giren arkadaşlar için söyleyeyim. Ee, yazın e, bir kaybımız olmuştu. Annemizi kaybetmiştik. Onun hengamesinin arkasından birkaç ay sonra kardeşimin düğünü oldu. Hayat işte hani bir taraftan böyle negatifmiş gibi görünen bir olay oluyor hayatınızda. Ondan sonra bir taraftan da çok güzel bir olay oluyor hayatınızda. Esasında derler ki hayatta hiçbir şey kötü değil. Her şey bir döngüsünde oluyor, gerçekleşiyor vakti gelince. Arkasından her şey yerine oturdu derken herhalde bende bir yorgunluk oldu dostlarım. Ee, böyle kamerayı tutup e, vlog çekemedim. Sonra e, YouTube çeken e, birçok ünlü YouTuber'a da baktığımda e, gerçekten onlar da e, belirli bir konu bulamıyorlar. Bunu fark ettim ve e, esasında içerikler boş geçiyor. E, hele şimdi kış geldi, evden de çıkamıyoruz, gezemiyoruz, e, bir yerlere gidemiyoruz. Hava mesela Bursa'da e, şu sıra biraz daha ılıman gibi, lodos var çünkü, ama bu sefer kuvvetli rüzgar, ardından gelen yağış da e, çok fazla dışarı çıkmamızı engelliyor. E, bilmiyorum ülkemizin e, çeşitli bölgelerinde kar yağışı başladı mı? Ama Avrupa'da başlamış mesela, her yerden kar haberleri geliyor. E, burası da e, bazen çok soğuk oluyor. Bazen de dediğim gibi ılıman, şu e, hafta ılıman ama önümüzdeki hafta tekrar düşüyor. E, Lodos'a bağlı olarak yükseliyor e, ısı da zaten, ama o da gerçekten e, dışarısını gezilmeyecek hale getiriyor. O yüzden de çekimler olmuyor. E, dediğim gibi bu e, diğer YouTube çeken arkadaşlara baktığımda da bunların bazıları ünlü artık YouTuber'lar.
E, onlar da artık yani ağaçlarla, çiçeklerle, böceklerle konuşur olmuşlar. E, içerikler boş, tekrar çok fazla. E, ama ben de bu sefer hem böyle biraz dinlenmek için hem de belki aklıma işte yeni yeni içerikler gelir diye e, bir süre sessiz çektim. Bilemiyorum, e, sizin isteğinize de bağlı olarak dediğim gibi sessiz de devam edebiliriz. Sesli de devam edebiliriz. Yarı sesli, yarı sessiz de devam edebiliriz. Müzikle de devam edebiliriz. E, ama e, işte yine bugün karşınızdayım ve sizlerden çok çok ayrı kalamadım. E, umarım dediğim gibi herkes iyidir, her şey yolundadır. Bizler iyiyiz çok şükür. Arkada böyle bir yeni yıl dekorasyonu görüyorsunuz. E, balkonum burası, benim balkonumu. E, bunların çoğu tabii içinde yeniler de var, bu sene aldıklarım da var ama yirmi yıla yakın e, süsler var içinde. E, hatta bazı e, küçük objeleri annemden getirdim. E, biz böyle daha çocukluğumdan beri hani e, neredeyse hani kırk küsür senedir Almanya'dan sonra Türkiye'den gelen alışkanlığımızla böyle e, dedemler de e, o taraf anne tarafım Balkanlı. Onlar da böyle evlerinde süslerlermiş zamanında. Seviyoruz, eğlence oluyor. İçeride özellikle gençlere eğlence oluyor. Böyle şeyler, mutlu oluyoruz. E, Christmas kutlamıyoruz tabii ki. Biz e, yeni bir yıl bize mutluluklar getirsin. E, işte geçen bir yıl acısıyla, tatlısıyla e, e, yine biz bugünlere ulaştırdı e, diyoruz. E, sadece bir tarih atıyor. Zaman kavramı da zaten bizlere ait bir şey. E, bu e, işte Nartugan zaman Orta Asya'dan gelen e, işte ağaçları süsleme gelenekleri de biliyorsunuz Avrupa'ya oradan geçti. Onlar da e, peygamberlerin esasında doğum gününü bilmiyorlar. E, kışın, kış başlangıcının, ya daha doğrusu günlerin uzamasını, uzamaya başladığı tarihi e, seçmişler. E, o hani yirmi üç Aralık, yirmi dört Aralık, yirmi beş Aralık e, şeyinde, tarihlerinde bir zaman seçilmiş. Onlar öyle kabul etmişler. Aslında pagan kültüründen gelen şeyler bunlar. E, normalde baktığımız zaman e, onların e, Hristiyan arkadaşlarımızın peygamberin Hazreti İsa'nın doğumuna da baktığınız zaman esasında yanında kuzular var. Bahar döneminde doğmuş. Ama onlar o tarihi seçmişler, kutlamışlar. Ee, biz tabii o tarihi falan seçmiyoruz, kutlamıyoruz. Belki Orta Asya'dan olan bir gelenekle. Çünkü Orta Asya'da eski Türkler ağaçlık ve özellikle çamlık alanlara giderlermiş dua etmeye ki E, hani onlar dökmüyor her zaman taze e, dikenli yapraklı oldukları için yapraklarını dökmüyorlar. Sonra bakmışlar o kış e, şartlarında zor geliyor o çamların altında dua etmek. E, çamlarını e, evlerinin böyle bir doğa köşesi yapıp oraya koyup orada e, esasında sonsuzluğa, hani bir sonsuza dua ediyormuş gibi e, dua etmişler. Ondan sonra da biliyorsunuz bizde de çaput bağlama, işte adak şeyleri var. İşte e, güzellik olsun, hatta kırk uçurumda yumurta veririz, un veririz ya bebeklere. E, onlar da böyle işte ev koymuşlar, kalp koymuşlar, aşk olsun, şeker koymuşlar, tatlı olsun derken böyle. İşte bu kültür böyle oradan sonra Avrupa'ya geçmiş. Biz Avrupa'dan aldığımızı falan düşünüyoruz ama işte böyle bir hikayesi var. Şimdi ben nereden nereye geçtim gene size ve hikayeyi de anlatmış oldum. Hemen e, üstümü değiştirip dostlarım mutfağı temizlemem lazım. Tezgahım batmış. E, mutfağımı e, bir temizleyelim sizlerle birlikte. Bazılarını hemen elden de böyle yıkayıvereceğim. Ondan sonra da e, bakalım geçelim, yemek yapmam lazım. Böyle bir e, nohutlu, işte e, patlıcanlı bir yemek yapasım var. Bir de böyle güzel bir limonlu kek yapasım var. Onları birlikte yapalım. E, hep beraber günümüzü geçirelim.
You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Yeah, loving on me. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too.
Will you be my ride or die? Around all these people, trying to be someone better than you and I. Posing for pictures, but nobody listens to anything that you have to say. Can we just leave and walk away? Walk away, walk away. Maybe you won't see me get emotional. And sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too. I want your body, body. I want your body, body. I want your body, body. Just your body, body. I want your body, body. I want your body, body. I want your body, body, yeah, baby. Body, I want your body. I want your body. I want your body, yeah. Oh, and I want your body. You know I want your body. I want your body, body. You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Yeah, loving on me. Maybe you won't see me get emotional. And sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too.
And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too. Will you be my ride or die? Around all these people trying to be someone better than you and I. Posing for pictures, but nobody listens to anything that you have to say. Can we just leave and walk away? Walk away, walk away. Maybe you won't see me get emotional. And sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, your body too. Yeah, body too.
Evet dostlarım, bir günümüz de böyle geçti. Ee, umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ee, bu sefer böyle işte dediğim gibi ara ara sessiz, ara ara sesli bir vlog oldu. Ee, buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Bir taraftan da güneş böyle gözüme giriyor yandan yandan. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I want your body. I want your